10 Star Drop açıyoruz. Bugün uzun video çekmeyi öğreneceğim. Oy, efsanevi geldi, tamam. Açacağım, canlı yayında olmadığım için direkt hiç uzatmadan açacağım. Hadi. Ah be. Hiper şarj çıktı. Şimdi gidelim dükkana. İki tane de Omega kutu atacağım. Büyük. Nulls Brawl oynuyorum bu arada. Siz de yükleyebilirsiniz. Nulls Brawl indirmesini de göstereceğim bir videomda. Nulls Brawl nasıl indirilir diye yazarsanız belki çıkar benim videom. Ama bilemiyorum ya. Çıkmaya da bilir. Çünkü daha keşfete düşmüyorum ya. O yüzden. Şimdi işte efsane savaşçım açılıyor. Sırada Spike. Şimdi ben bundan bir tane efsane Star Drops açacağım şurada. Bir tane efsane sıra diyen var. Açıyorum. Bakalım Spike çıkacak mı ya da Kit. Ben gerçekte de sahtede de artık çıkartamıyorum abi. Karar verdim artık. Hesabıma baksana. Videoda değilken Belle çıktı herhalde. Videoda mıydım hatırlamıyorum. Bakayım. Şuradan bir tane de mega kutu açayım. Belki şansıma bir şeyler çıkar. 6. Hadi parla. Ay güzel. Fena değil. 10. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok zaten bize. Hiç verme, o kadar indirdik. Yalnız birazcık fazla 1 GB mi ne harcıyor tam hatırlamıyorum. 6 yazıyor. Ertuğrul'a tıkladım. Sen güzel. Birkaç tane daha video atabilirim bugün ya. Görüşürüz, bu kadardı. Bir de uzun video atmayı bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.